Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber noodle yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi burada birkaç tane noodle var. Sizce tavuklu mu yapayım, sebzeli mi yapayım? Bir düşüneyim. Ben sebzeli daha çok seviyorum. O zaman sebzeli yapayım. Şimdi burada zaten suyum da kaynıyor. O birazdan olur. Noodle'ımızı şimdi açacağız. Ama ilk önce bir tencere alalım. Birazcık uzun sürebilir çünkü tencere yok sanırım şu an. Şunu kullanalım mı? Bu çok büyük olur. Arkadaşlar, ben uygun bir tane bulup hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, tencereyi uzun uzun uğraşlar sonucunda buldum. Şimdi de telefonu dayayacağım ve yapacağız. Şimdi arkadaşlar dayıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar başlayacağız yapmaya. Umarım böyle. Bu arada 10 dakika içerisinde oluyor sanırım. O yüzden kolay. Evde yalnızken falan da yapabilirsiniz. Makarna çünkü daha uzun sürede oluyor. Bu 10 dakika falan oluyor. Zaten bu makarnadan daha güzel bir tadı var. <laughs> Açamıyorum. Açtım. Şimdi açıyorum böyle. Suyum da kaynadı sanırım. Birazdan onu da dökeceğim. Şöyle açıyorum gördüğünüz gibi. Ve hepsini içine atıyorum. Woohoo! Yağsıyla şey de şurada içinde duruyor. Ama çöpe attım. Ay! Çöpe uçtu ama. Neyse. Birazdan alırım. Şimdi arkadaşlar bunun içinden çıkan iki türlü sostan dökeceğiz. İlk öncelikle böyle bir yağ çıkıyor. Ondan dökeceğim. Üf, saçlarım uçuşuyor. Bir tane de toz dökeceğiz. İlk tozu dökelim, biz garantiye alalım. Şöyle açtım ve döküyorum. Evet. Hemen gösteriyorum. Şu alamıyorum ki şişe var. <laughs> Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu beyaz kısım işte o sos. Şimdi ise arkadaşlar bunun içine yağımızdan katacağız. Azıcık acı muhtemelen katabilirim. Çünkü çok acı olmuyormuş. Öyle dedi bir arkadaşım. Şimdi bunu açıyorum.
Açamıyorum. Çok zor açılıyor zaten. Ama üstüme dökülsün istemiyorum. Üstüme dökülmesini istemiyorum. Yine aynı şeyler olacak muhtemelen. Dün yaşadığım şey. Döküyorum. Ama dışarıya da kaçtı. O yüzden onları sileceğim. Evet. Şu an her yere bulaştı. O yüzden peçete alacağım. İlk elimi yıkayayım. Yüzüme perde yedim. Şu an mutsuzum. Mutsuz bir insan değilim şu an. Ne arıyorum ben? Ha, peçete alacağım. Hemen temizlememiz lazım. Yağ bu. İnşallah koku olmaz. Kokusu çok çirkin ama kokusuna aldanıp denememezlik etmeyin. Tadı cidden harika. Sanırım benim kaynar suyum oldu. Şimdi kaynar suyu dökeceğim. Ve noodle'ımızı olmasını bekleyeceğiz. Sonra da tadacağız. Hadi o zaman hemen kaynar suyumu döküp geliyorum. <laughs> Azıcık zor olacak ama. Evet arkadaşlar, birazcık uzun sürecek. Ay, bulanık gözüküyor. Kameraya bir şey olmuş. Dur bakayım. Ha, yok be. Ayna kirli. Ya da kamera şey. Hayır, ayna kirli. Hayır. Kameram kirlenmiş. Evet arkadaşlar, umarım bir şey olmuştur. Birazdan da kaynar suyumu dökeceğim zaten. Öyle. Annemi bekliyorum. Dırım. İşte öyle. Net gözükmüyor. Şu an üzgünüm. Ne oldu? Çok açmışım. <laughs> Heh, böyle bakın, net gözüküyor. Evet. Çok iyi. Evet. Hadi. Annemi bekliyorum. Bakın arkadaşlar, burada da ayrıca Migros'larda bulabilirsiniz bunları. Ay, bu ne? <laughs> Sinek sandım. Burada böyle kalemle duruyor zaten. Love Surprise 2020 sayısının ilk sanırım bu. <laughs> La Surprise %100 orijinal yazıyor. Böyle bir şeyler demişler. 65 harika çıkartma. 9 8 tane çıktı çıkartma buna rağmen. Yaşasın. Yaz geldi diyor bir lolumuz. Güneş gibi parlarım diyor. Burada kulübe katıl. Kendi sürpriz kutunu yap. Işıltılı giysiler tasarla. Parıltı zamanı. Muhteşem bulmacalar <laughs> ve posterler, boyamalar. Burada da böyle şeyler var. Ay ay ay. Allah. <laughs> Böyle çözebileceğiniz okumalar. Mesela ilk önce burada böyle arkadaşlık için yapabileceğiniz şeyler ve senin de başka iyilik fikirlerin var mı diye soruyor. Haydi yaz diyor bize. Burada sahne ışığı, böyle bir şey tasarlıyorsunuz buraya. Burada bir şeyler var. Ayrıca arkadaşlar buralarda bir yerde boyama. Bakın mesela burada bir tane böyle şey var. Pant boyunun yanından başlıyoruz ve pant boyunun yanından bitiriyoruz. Öyle. <laughs> Anladım. Kesmek için yerler var. Boyamalar çok güzeller. Detaylar harika. Poster ama çok güzel durmuyor. Yine bir boyama, yine bir şey. Hadi bakalım. İlk önce kim... Allah. <laughs> Kitap kapandı. Kim kime gidecekmiş? Bu bence buna gidecek. O yüzden bu ortama bayıldım diyor küçük köpecik. Şimdi o zaman seni annenin yanına gidelim. Buradan gidelim. Buradan gidelim bence. Şöyle devam edelim. Hop. Geldik. Böyle gelelim. Döndük. Geldik. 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 Yanlış yere geldik. Sen buraya gideceksin. Şimdi o zaman buradan. Ama buradan geldik. Buradan döndük. Nasıl? Buradan geliyoruz. Buradan dönüyor. Çok saçma. Buradan şey yapıyor. Biz buradan geliyoruz. Buradan geçiyoruz. Böyle ulaşmamız lazım işte. Son olarak bu buraya gidecek. Bu. Oops. <laughs> Çok zor cidden.
Ya bu bulmacada bir şey var. Çok zor arkadaşlar. Bakalım hangisine gireceğiz. Burada bir şey yazıyor. Hayallerin ne ertele yazıyor. Neden? En değerli şey sevgi diyor burada. Ve böyle bir la şey arkadaşlar. Çok uzun sürdü ama. Noodle'ım yerde. Bakın burada duruyor böyle noodle. Suyum kaynamış olmalı. Bakalım mı? Sıcakmış. Wow. Oho, çok güzel duruyor. Birazdan arkadaşlar bunu dökeceğiz. O yüzden çok çok uzun olmasın, yarım saatlik bir video olmasın diye kapağını kapatıyorum. Ve durduruyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi noodle'ın suyunu döktük. Azıcık karıştırmaya çalışacağım. Yine noodle çöpü uçuyor. <laughs> Şimdi bir tane çatal alayım. Ne alalım ya? Bunlardan daha fazla. Şimdi karıştırmaya deneyeceğim. Hazır mısınız? Yine aa, sert. <laughs> Şu an sert ama. Birazcık alışması lazım. O yüzden kapağını kapatalım. Şöyle karıştırdım azıcık. Şimdi kapağını kapatıp bekleyeceğiz. Bir 10 dakika falan hazır olacak bu. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir bakacağız. Aradan bir dakika falan geçti ama bakalım yumuşamış mı? Yani şu an yumuşak mesela. Şimdi onu dağıtacağım. Ama öyle aman aman yumuşamamış. Bir dakika bile geçmedi çünkü. Bir <laughs> 30-40 saniye geçti aradan. Sizin için bir dakika geçti. Bir dakika ne be? <laughs> Çok uzun söyledim. Sizin için bir saniye bile geçmedi. Bir salise ile hemen başlatıyoruz. Keşke bizim için de öyle olsa. Şimdi birazcık dağıttım ufak ufaktan. Ben buna bir gün tavuklu yiyeceğim. Muhtemelen sonra. Yarın falan da belki tavuklu yapabilirim. Ama bu sebzeli, diğer noodle'lar da aynı şekilde yapılıyor. Ama mesela tavuklu da böyle bir tane et parçacıkları çıkıyor. Ondan döküyorsunuz. Şu yağdan, bir dakika, çöp nerede onun? <laughs> Çöp yok. Yağ gibi bir şey döktüm ya, her yere döktüğüm neredeyse. <laughs> O yağ işte şey. Onlarla çıkmıyor. Şimdi birazcık daha karıştıracağım. Ouch.
İyice yumuşadı. Birazdan gelip tekrar kontrol edeceğiz. Kapatalım hemen. Kapat. Kapatamadım. Kapat. <laughs> Arkadaşlar ben yine dayanamadım. Tekrar karıştırdım. Şu an yumuşamış. Küçük küçücük bir parça tadına bakacağım şimdi. Parmaklarım oldu yalnız. Şimdi deneyeceğim. Hadi deneyelim. Şuradan küçücük bir parça. Bayağı da küçük aldım yalnız. Küçük istiyorum ya. Küçük parça deneyeceğim. Sadece şu an olmuş değil. Alamıyoruz arkadaşlar. Bir bakıyorum. Şurada küçük bir parça var gibi. Desem de ne kadar da uzun bir parçaymış bu. Şöyle. <laughs> Alamıyorum. Arkadaşlar ben bir 10 dakikada bekliyorum. Bir tadıyorum. <laughs> Tadacağız. Tamam, bu kadarlık bir tadayım. Daha olmamış arkadaşlar. Bir 5 dakikaya hazır olacak ama noodle'ımız. Sinek orada noodle çöplerinin yanında duruyor. <laughs> Kapatıyorum kapağını. Birazdan geçeriz. Evet arkadaşlar, noodle hazır. Bay bay.